Merhaba sevgili dinleyicilerim. Hepinize hayırlı zamanlar diliyorum. İnşallah iyisinizdir. E, felsefemize başka bir şekilde devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Ben e, böyle daha uygun gördüm. İnşallah size de cazip gelir. Müsaadenizle başlayalım. Teşekkür ederim. Bazen e, bazı videolarda sözlerimi bu şekilde yani bu şekilde e, açıklamalı sizlere sunacağım. Bazen de bazı çekimlerde de açıklamasız sade okuyarak sizlere sunacağım. Teşekkür ederim. Her içinden geçeni dışına yansıtma. Allah'tan herkes hayır dilemeli. Çıkarcının dostluğu sağlam olmaz. Aynı etkiyi veren seçenekler birbiriyle e, çelişmelidir. Ancak bu e, çelişmelik aynılıktır ve öyle de olmalıdır ki kararlar böylelikle sınıflandırılabilir. Her açık kapı doğru olmadığı gibi her kapalı kapı da açılmayacak kapı değildir. Asıl şeyler doğal olan şeylerdir. İnsanın en büyük verimi talimli olduğu konulardaki işledikleridir. Zaman varlığını sürdürür. Cümle alem Allah'a muhtaçtır. Gücüyle değil de zayıfıyla övünen daha güvenilirdir. Allah kalplerin efendisidir. Her şeyi en iyi Allah belirler. Allah belaları en iyi defedendir. Allah en güvenilir olandır. Allah gücü her şeye yetendir. Yaşanılanlar hayatın karşısında, sağında, solunda değil içindedir. Araştırılan e, sunulandan daha derindir. Önemli olan hata yapanın arlanmasına neden olabilmektir. Eğer az olan çok olandan aynı yönde daha etkiliyse az ile çoğun bilinmesi tartışılır. Candar olan atik olmasa da kolay devrilmez. Allah çözümlerden haberdardır. Çilesini çok gizleyen zayıf bilinmekten korkar, üstünlük taslar. Çok çilecilik yapan da isyan eder, yanlış yöne teşvik eder. Bir, birbirine, birbirine karşı duran her şey birbirine zıt değildir. Çünkü öyle olsaydı insanlar durumları algılamalarında daha az yetenekli olup anlamsızca hiçbir şeyin birbiriyle karşı karşıya bekletilmesini istemez artı önlerdi. Kötü şeylerin bağlarında çözücü, iyi şeylerin mesafelerinde bağlayıcı ol. Kendisiyle uzlaşılması zor insanlar yerli tartışmalarda çok kanaat isteyenlerdir. Enayilik ömür boyu zorlanarak karşılıksız hiçbir şeye fayda etmeden çalışmaktan başka bir şey değildir. Allah insan, Allah insana can, e, Allah insana can, insansa düşünceye dirilik verendir. Kirletmeyi seven batakta çırpınandır. Kötü insan güvenilmez, kötü insanı güvenilmez yapan bozuk duyarlılığıdır. Namussuz insanı e, güvenilmez yapan bozuk duyarlılığıdır. İmansız insanı güvenilmez yapan bozuk duyarlılığıdır. Edepsiz insanı güvenilmez yapan bozuk duyarlılığıdır.
Ahlaksız insanı güvenilmez yapan e, bozuk duyarlılığıdır. E, gaflet insanı güvenilmez yapan bozuk duyarlılığıdır. Allah insanları insanlıktaki seviyelerine göre bilir. Sev, e, sevgisizsen bu sebepten kimseye nalet etme. Kin ile beslenme. Hata yapmaktan kaçmakta gurur vardır. Her hoş görünen doğru demek değildir, her itici gelen yanlış da değildir. Var olan her şey yoktan değerli değildir. Sığındığın yere sığındın diye sınırsız güvenme. İzini sürmediğin her şeye yanlış deme. Çağa uymaya karar verdiysen çağın izini gerçekleri görmeden sürme. Her rastladığını Allah'ın lütfu bilme. Feyiz aldığın makamı veya kişiyi sevmediklerinle paylaşmaya çalışma. Hayatında mutsuzluk olduğunu düşünüyorsan kendiliğinden geçmesini bekleme, çare ara. Merhametliysen merhametlisin diye herkesin seni kesin seveceği kanaatini üstlenme. Kötünün de üzüldüğü görülebilir, lakin yine de gurursuzdur. Allah her gerçeğe kanaat getirir. Haysiyetli duyarlılıklar insanın sevilmesi sebebidir. Her yakınında olmuş olan veya olacak kişiyi mutluluğunun temeli sanma. İnsan ailesinden başka en çok iyilik gördüğünden iyilik esirgememeli. İnsanın en büyük verimi insanlığıdır. Emin olmadığın sürece ne kadar kanaat görsen de konuyu yüzde yüz yararlı sanma. Ee, güzel bulduğun bir şeyi önce yanlışın sahte hoşnutluğu mu değil mi diye sorgula. Ne kadar çaresiz olsan da çare bulman için sorgulamayı, bakınmayı, düşünmeyi bırakma. Uzlaşmamanın sebebi her zaman bir şeyleri kabul ettirememektendir. Lakin kabul ettirilmesi istenen konu nedir ve kabul edecekler kimlerdir diye sorulur. İnsanın bir sahip olduğu tarzı vardır, bir de kullanmaya çalıştığı, sürekli değiştirebildiği edası vardır. Ve en güzel eda bile her zaman dahilen, yani içten olan eda değildir. İnsanların zaman zaman yersiz duygulara, mesela sinir gibi teşvik edildikleri için. Hayat zevkten ibaret değildir. En itici bulduğun kişi bile belki de senin en sevdiğin insandan bile hayırlı olabilir. Mazilik insanların duygulanmaları için vardır. Akılsız aklını kalbini bilerek mühürleyendir. Husumeti direnme gücü diye savunan kimseyi içten sevmeyendir. Eğer kandırılmamışsa. Fakat kandırılmayı bahane bilip de husumeti savunmak da olmaz. Sürekli yaptığın bir şeyin bil ki elinde, eninde sonunda memnun olacağın zaman gelecektir. Eğer konu doğruysa. Doğallıktan ziyade saflıktır insanı bataklıkta boğmayan. Fakat zarar insanı ve çevresindekileri bir şekilde yerer. Geçitlerle karşılamak Ee, geçitlerle karşılaşmak, geçitlerle karşılaşmak geçici olmaz. İnsana hareketsiz yaşa, insanlar hareketsiz yaşamadıkları için. İnsan hiçbir seçeneğin etkisinden karşılığından sıyrılamaz. Kolay gelen her şey doğru değildir. Hiçbir üzmekle keyiflenen üstün bilinemez çünkü insan doğasında üzmekten kaçanı sevmek, onu üstün bilmek vardır. Bunu da Allah böyle kılmıştır. Sevgili insanlar belirsizlik aktarmaz. İmanlı insanlar belirsizlik aktarmaz. Namuslu insanlar belirsizlik aktarmaz. Edepli insanlar belirsizlik aktarmaz. Bugünlük bu kadar sevgili dinleyicilerim. Teşekkür ederim.